Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Malatya mı geldiniz? Memleket neresi? Seni bu şekilde görünce.
Ben Erzincan'da görev yapıyorum. Askeri personelim.
Öyle mi?
Eşim Mudurnu'nun kayınpederi ziyarete geldik.
Ha, öyle mi? Tamam, onun memleketine Tamam, çok güzel. Şimdi bu uygulamamız malum Kurban Bayramı önündeyiz, arefesindeyiz. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun bizatihi denetimiyle başlatılmış olan bir kırmızı düdük uygulaması. Maksat özellikle çocuklarımız üzerinden trafikte bir farkındalık oluşturmak. Emniyet kemeri mesela takılıyor mu takılmıyor mu diye bakmak.
Ben az önce
Arkada da aynı şekilde geçerli olacak şekilde bir takım uyarıları yapmak ve işte broşürlerle de bilgilendirmeye çalışıyoruz. Arkada ufaklıkta bayramlaşalım. Hem farkındalık oluşturalım. Evet. Uykulu olan varsa uykusunu açalım. İyi bayramlar şimdi. Yapsınlar. Orada. Ha? Tamam arkadaşlar sorgularını yapsınlar. Size iyi yolculuklar o zaman. Hoş geldiniz tekrar. Evet.
Sorgulama tamam mı?
Tamam. Bizim az önce gösterdiğimiz o yok.
Ondan bizde yok. Bizim öyle yok.
Yok mu? Ziya Bey, biz getirdik.
Ziya Bey.
Ha, var var işte şu.
Ha şey bu son gelen.
Tabii tabii bunu söylüyorum. Var. Rutin denetimimiz. Şurada şey yapalım. Ha. Şimdi Bey, yeterli güvenlik tedbirleri işte yol üzerinde aldığımız tedbirleri kastediyoruz.